Öncelikle herkese selamlar. Ee, içeride arkadaşlarla konuşuyorduk. Ben kendimden bahsedeyim biraz. Uğur Şenpire, Milli Gazete'deyim. Muhabirim, foto muhabirim. Ee, içeride arkadaşlarla konuşurken işte neden Cağaloğlu seçtiniz falan dedim. İşte çok da bilinen bir okul değil dediler içerideki arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, okuduğumuz okul, samimiyetle söylüyorum. Ben doksan dokuzda liselere giriş sınavına girmiştim. Öncelikle çok değerli, çok özel bir okulda okuyorsunuz. Bizim dönemimizde de böyleydi. Yani Cağaloğlu Anadolu Lisesi'nin bence sıkıntısı e, tabii bir Tevfik Fikret çıkmamış. Bir de deniz kenarında manzarası yok. Genelde İstanbul'da e, deniz kenarında manzarası olan okullar çok meşhur oluyor. Yani evet, okul da kaliteli ama kaliteli öğrenciler orayı tercih ediyor. Kaliteli öğretmenler ve kısmet oradan da çok iyi insanlar çıkıyor. Cağaloğlu Anadolu Lisesi samimiyetle söylüyorum. Çok bizim dönemimizde de öyleydi, hala öyle. Çok güzel bir okulda okuyorsunuz. Çok samimiyetle söylüyorum, seçilmiş insanlarsınız burada. Ülkenin e, yarın öbür gün geleceğine yön verecek kişilersiniz. Önce bunu söyleyeyim. Çünkü içerideki arkadaşları ikna ederken biraz zorlandım. Böyle bir durum var. E, sporla alakanız olabilir, futbolla alakanız olabilir. Belki beni duymamışsınızdır. Ya aslında bu cümleleri kurarken şöyle bir sıkıntı var. E, mütevazılıkla gurur arasında çok ince bir çizgi var. Bir şey anlatırken o diğer tarafa kaçmak istemiyorum. Ama tabii fazla mütevazilik de gururdan kaynaklanırmış. Onu da çok fazla yapmak istemiyorum. Neye geleceğim? Olayı toparlarsak. Ee, aslında spora, futbola girmeden önce biraz sizinle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. İlkokul, ortaokul, lise, üniversiteyi aslında ben biraz şöyle şey benzetiyorum. Sezon başında, sene başında öğretmenleriniz der ki Türkçe defteri için dört ortalı defter istiyoruz ve sene boyunca onu kullanırsınız. Aslında ilkokul, ortaokul, lise, üniversite dörder ortalı defterler gibi. Samimiyetle söylüyorum bunu. Siz her ortasını sürekli kullanıyorsunuz ve işin sonunda o on altı tane orta bittikten sonra burada ne yazdıysanız, ne eklediyseniz, üzerine ne koyduysanız normal hayatta da bu karşınıza çıkıyor. Kendimden örnekler vererek söyleyeceğim ama dediğim gibi samimiyetle söylüyorum, ya kendinden de ne bahsetti bu adam demeyin istiyorum. Onun için biraz daha böyle e, orta örnekler olacak. E, mesela burada ekleyeceğiniz kendinize işte özellikle lise döneminde hem e, işte sayısal, sözel yetenek hem de kültürel anlamda kendinize katacağınız, sosyal anlamda kendine katacağınız şeyler Daha sonraki yaşantınızda, belki otuz sene, kırk senelik yaşantınızda size yol gösterecek. Şimdi diyeceksiniz ki, ya Uğur abi güzel söylüyorsun da az önce bakan da geldi konuştu. Ya işte bakan kültürel örnekler verdi, şunu yaptık, bunu yaptık, sınavı kaybettim dedi. Ya bizim için çok da iyi bir örnek değil. Biz buraya hedefler için geldik ve bir şey kaybetmek istemiyoruz diyebilirsiniz. Okey, önceliğiniz dersler. Önceliğiniz ne yazık ki üniversite sınavı. Fakat şöyle düşünmek lazım. Küçük, zihni rahatlatmak için haftada bir, iki haftada bir kendinize birkaç uğraş eklemek lazım. Yani belki cep telefonuyla fotoğraf olur. Ya da sallıyorum şiir, edebiyat. Ama dediğim gibi bu dört ortalı defterlere ne ekliyorsanız ileride karşınıza çıkacak. Yani kendimden bir örnek vereyim. Ben bunu buraya geleceğim hiç tahmin etmedim bu arada. Şimdi biraz daha ülkenin her tarafından gelmiş arkadaşlarımız var burada. Hızlıdan konuya gireceğim. Belki merak ettiğiniz şeyler var. Kendi mesleğimizle ilgili şeyler de anlatmak istiyorum ama konunun girizgahını biraz uzun tutuyorum. Çünkü bu yollardan geçtik hepimiz. Yani tam mütevazilik yapmadan söylüyorum. Ben de hayatım boyunca girdiğim ne kadar sınav varsa Türkiye'nin hep yüzde birlik dilimindeydim. Yani hiç ikiye kaymadım. İşte bizim dönemimizde ilkokuldan sonra Anadolu Lisesi sınavı vardı, ortaokuldan sonra işte lise, üniversite bittikten sonra ALES. Yani söylemek istediğim, sizi anlayarak konuşuyorum. Bu cümleyi bunun için söyledim. Ama kendinize bir şeyler eklemeniz yarın öbür gün hayattan daraldığınızda, işti, meslekti, kariyerdi derken işte burada küçük küçük eklediğiniz çentikler, işte paragraflar ileride size biraz ışık olacak, kafanızı rahatlatacak. Ee, ilkokuldayken çok enteresan, çok eskiye gidiyoruz. Ben bunu buraya geleceğini hiç bilmiyordum. Bilinçaltımı sorgulayınca karşıma çıktı. Okul bitiyor, beşinci sınıf, bizde o zaman beşe kadar ilkokul. Okul bitiyor, dedim ki ya çok güzel seneler geçirdik, harika arkadaşlığımız var. Yani biz bunu nasıl hatırlayacağız? Evde bir tane makine var ama maddi imkanlar şimdiki kadar rahat değil. Çok güzel de güçlü bir arkadaş grubumuz var. Çocuklara dedim ki bak okul bitecek, iki ay var. Her gün kenara işte yaklaşık bir T L para koyalım. Her gün getir harçta ne kadar? iki lira, bir lira koy. Ve dedim sene sonu geldiğinde biz bir otuz altılık poz alalım. Bir hatıra kalsın bize. Çok güzel kafaydı bizim o arkadaş grubu. Koyduk kenara ve sene sonu geldiğinde karne gününe yakın o bir hafta sürekli fotoğraflar çektik. Ya kimsenin aklına ya şöyle aileden bir yönlendirme falan olmadan biz dedik ki ileriye dönük bir şey kalsın. Niye söyledim işte beş ortalı defter diye. Ya o fotoğraf ilgisi aslında fotoğraf ilgisi değildi. Anılar, hatıralar kalsın da ama sonra çok enteresan bir kapı açtı. Bir de kelimelerin gücüne çok inanırım. Yani ağzınızdan çıkan kelimelere dikkat edin. Dua saatine denk gelirse samimiyetle söylüyorum, kendinizi hiç beklemediğiniz bir yerde bulabilirsiniz. Ee, ortaokulda bir tane arkadaşım vardı. Futbolcu fotoğrafları getiriyordu böyle. Benim dedi işte amcam saha içinde fotoğraf çekiyor. Ve böyle artistlik yapardı.
Ya içimden hep şunu diyordum, ya ne kadar güzel, futbolculara ne kadar yakın falan diyordum. Ve ben bunu dillendirdim iki üç yerde. Ya tabii orada olmak isterdim falan dedim. E şimdi, şimdiki hayatımızda ya gecenin dördünde bir futbolcu arkadaşımız arıyor mesela Galatasaray'dan. Ya diyor, abi diyor bir sıkıntı var, görüşelim mi? Gecenin dördünde çıkıyorsun, adamla çok alakası bir yerde derdiyle sıkıntısıyla ilgileniyorsun. Yani keşke yakın olsam dedim ama bu kadar yakını tahmin etmiyordum. Şimdi hızdan geçeceğim mevzulara. Ee, dönüşen bir dünya var, gelişen bir dünya var ve bu dünyada her şey sürekli kendini yenilemek zorunda. Bu yüzden size söylüyorum, hani bir tavsiye gibi düşünün. Abi çok şey anlattım da demeyin. Derslerin yanında yanınıza koyacağınız ne varsa hem de teknolojiyi takip anlamında bugünlerde ekleyeceksiniz. Lise bittikten sonra üniversite bugünlere göre biraz daha stresli dönem olacak. Çünkü dört senenin sonunda kazanmanız gereken, eğer ki öğretmenlik ya da memurluk düşünmüyorsanız bu kadar stresli bir sınav yok. Dolayısıyla üniversitede bu bahsettiğim defterleri doldurma konusunda biraz daha şanslı olacaksınız. Sosyal kulüpler falan orada biraz daha rahat. Ee, Bakan Bey'in söylediği gibi kendinize ekleyebileceğiniz çok şey olacak. Ama yine de bir şeyler ekleyin. Lütfen ekleyin. Ee, ben foto muhabirim. Maçlarda fotoğraf çekiyorum. İşte Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın maçlarındayım. Sürekli İstanbul'daki maçlarındayım. Galatasaray'ı içeride dışarıda her yerde takip ediyorum. Ee, önce meslekten bahsetmiş olduk. Konu yolculukken yani nereden girelim, yolculuğa nereden varalım derken ben biraz daha işte hem size bağdaştım hem de kendi yolculuğuma dair ilkokul, ortaokuldaki o çentiklerden biraz bahsetmek istedim. Ee, mevzu böyle gelişti. Şimdi hızlıdan geleceğim birkaç bir şey var. Ya bu yolculuk, şimdi cümleleri de çok kafamda toparlayamıyorum, kusura bakmayın. Ama her insan bir kitap diyorum ben. Niye diyorum? Konuya direkt giriş yaparak söylüyorum. Yani burada herkesin yaşadığı farklı bir hayat var. Burada yetmiş kişi varsa yetmiş tane farklı, aynı aslında güzergahta gitmemize rağmen farklı şeyler yaşıyoruz. Bizdeki de biraz öyle meslek yolculuğunda birçok insanın karşısına denk gelmemiş şey karşıma çıktı. Örnek vereyim. Mesela fizik dersini seven var mı? Ha, fizik dersinde atışlar diye bir konu var. Var mı haberiniz? Ben bizzat o atışlar konusunu hayatımda yaşadım. Bizzat yaşadım. Örneğini vereyim. Galatasaray Bursaspor'la oynuyor. Bursaspor deplasmanına gittik. Bursa taraftarı bu arada çok ateşli bir taraftardır. Böyle maç başlamadan falan ortalık yıkılır. Maç esnasında öyledir. Neyse işte İstiklal Marşı okundu. Maçları takip ediyorsanız bilirsiniz. İstiklal Marşı, kaleler belli oldu. İşte ben yerime geçiyorum. Korner direğinin oraya doğru gidiyorum. Giderken orada bizatihi atışlar problemini ben hayatımda yaşadım. İlk atış.
Arkadaş havadan sahanın içine doğru torpili fırlatıyor böyle. Karşıdan gelen bir araç var. Adam atmış ve bir anda, hani yolculukta diyorum ya herkes aynı şeylere karşı yaşamadık diye. Adam bir anda attı. Hollywood filmlerinde patlama sahnesi hiç duydunuz mu? Gördünüz mü? Böyle bir anda tın diye bir ses gelir ve etrafta sürekli böyle bir kargaşa bir şey var. Ama sadece tın sesi duyarsınız. Ben kendi işte fotomuhabirlik yaşamında birkaç böyle hani e, örnek olsun diye anlatacağım konulardan biri bu. Benim bir göz kapandı. Yani bir göz kapandı ama o tın sesini duyuyorum. İnsanlar yerine geçmeye çalışıyor falan. Kimse beni fark etmedi. Orada bir on beş yirmi saniye var. Kimse beni fark etmedi ama şarıl şarıl kan akıyor, göz gitti. Ve ben dedim ki az önce sağ gözümle son görüşümü yaptım. Bundan sonra olmaz bir şey dedim. Neyse gözümü kapatıyorum ama kan böyle. Nasıl bir kan? Yanık kokusu geliyor ama nasıl bir yanık kokusu? Hani abes bir benzetme olacak ama e, ocağın altına yakarken falan böyle tüy yanık kokusu gelir ya. Ya orada bir tüy, derisi falan böyle yanık kokusu geliyor. Gittim hızlıdan konuyu çok dağıtmadan, ajitasyona girmeden yine dediğim gibi. Ambulansın camını yumrukluyorum. Kimse beni fark etmedi. Fark etsinler. Çünkü herkes maça bakıyor. Tam ilk düdükle beraber yaşandı. Ondan sonra ambulanstakiler geldi. Aa ne olmuş falan filan. Bir on beş dakika tek gözümden ağlıyorum. Burada bir şey yok. Çünkü dedim ki yani ah be güzel bir yer, iyi seviyorduk birbirimizi. Güzel bir hayat yaşamıştık sağ gözümle ama çok kötü ağlıyorum. Yani öyle böyle değil. Neyse adam sakin ol, sakin ol, tamam diyor, iyi misin, nasılsın falan diyor. Acaba beyninde bir şey var mı? Çünkü patlama gerçekleşti. Yani torpil havada herhangi bir yerde patlamak yerine burada patlamayı tercih etti. Çok acı bir şey. Bir ara Omar, Omar'la da uzun süre çalıştık, iyi bir çocuktu. Galatasaray'da Omar El Abdülhey vardı, hatırlayan var mı? O da havai fişeklerle e, çocuğuna yaparken yüzünde patlamıştı havai fişek. Uzun sürede tedavi görmüş, hala tedavisi devam ediyor. Neyse, hızlıdan hani yolculuk diyorum ya, çok böyle düz yolda da yürümedik. Torpil patladı. Ondan sonra bir on beş yirmi dakika sonra şeyi yaptılar, pansumanı falan yaptılar. Torpil burada patlamış. Allah'tan fiziği kötüymüş arkadaşın. Hani hesaplamayı tam yapsa biraz aşağı gelecek. Hasılı e, gözümüzü orada kaybediyorduk falan filan. Aslında çocuklar diyor ki abi ne kadar güzel. Mauro ile aran iyi, Icardi ile aran iyi, Berkan'la kankasın, Saşa ile şöylesin falan diye ama hani çok da rahat bir yolculuk olmuyor. Yolculukta birçok sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Bu anlatacağım, anlatmak istediğim örneklerden biri. Hala da tedavisi süren mesele. Arkadaş zevkine torpilini fırlatmıştır ama ben hala kış günü bile güneş kremi kullanmadan dışarı çıkamam falan filan. Ee, neyi söyleyeceğim? Yolculukta karşılaşabileceğimiz sıkıntılar, zorluklar olabiliyor. O gün dedim ki doğru işimi yapıyorum.
Gözümü kaybedebilirdim. Hatta gözümü kaybetsem bu mesleği bir daha yapamayabilirdim. Ama tabii işin özü, sevdiğim güzel bir söz daha söyleyeceğim. Arkadaşlar, kader gayrete aşıktır derler. Yani ne iş yapıyorsanız, ne yapıyorsanız gayreti eksik etmeyin. Ben de dedim ki yani buradan sonra devam edersem muhtemelen hani o yol ayrımında daha e, inançlı, daha güçlü vaziyette gideceğim diye diğer tarafı tercih ettim. Sonra ne oldu? Çok enteresan şeyler oldu. Elimdeki makinem, kullandığım makine falan, şimdi söylüyorum, e, beni belki tanımayan arkadaşlar için hatırlatmak lazım. Instagram'da beş yüz yetmiş beş bin falan takipçi var. Ee, Twitter'da işte yüz elli yüz altmış bin takipçi var. Her ay ortalama seksen seksen beş milyon görüntüleniyor attığım şey. Ya da işte sürekli her hafta futbolculara girdiğinizde sağ olsun işte Torreira'sı, Abdülkerim'i, özellikle Icardi'si sağ olsun. Arada severim, aramız iyidir. Yani Icardi <laughs> ee, sağ olsun. Yani paylaşırlar ederler. Dediğim gibi kendimi anlatmak istemiyorum ama olay sonra buralara kadar geldi. Gayreti niye söyleyeceğim? Gayret önemli diye. Affedersiniz. Gayret niye önemli diye. Yani çok abes bir benzetme olacak. Hatta rahatsız oluyorum benzetme yaparken ama hani Seyit Onbaşı'nın şeyi koyup e, topa mermiyi yerleştirip gemiyi batırması vardı ya. Benim elimdeki makina, eski makina, şimdiki arkadaşa verdiğim kullandığı makina değil. Eski makina gerçekten çok eski bir makina. Ve, ve üçüncü sahibi falanım. Hani yolda işte düzülür falan derler ya. Ee, biz de biraz o tarz düşünerekten elimdeki makineyi kullanıyorum. Eski makina. Bir tane pozisyon oldu arkadaşlar. Ben bu kale arkasındayım. Diğer kalede bir pozisyon var. Friki kullanacak Galatasaray Gençler Birliği maçı. Önemli bir şey olduğu için anlatıyorum. Makine çok eski. Friki kullanıldı Gençler Birliği oyuncusu. Ben de öyle bir pozisyon aldım ki dedim ya şurada bir boşluk var. Denk gelirse buradan atarsa, top oraya giderse şöyle bir sabitleyeyim kendimi dedim. Adam kullandı, tahmin ettiğim yere attı topu. Böyle tak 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 bastım. Yani üç kere fotoğraf bastım. Bunu niye anlatıyorum? Yine bir kırılma noktası benim kariyerimde diye. Üç kare bastım ve bir tane fotoğrafı şeyde yakaladım. Tam böyle iki korner direği arasında Muslera topu tutuyor, top elinde. Hani bir daha bunu yap desen yapamam. Onun için kısmet önemli. Kader, gayrete aşıktır diye bunu söylüyorum. Yani bir şeyden vazgeçmeyin. Belki hani meşhur bir karikatür vardır. Adam böyle kazıyor, kazıyor, kazıyor mağarayı. Tam böyle ince bir çizgi kalıyor, diğer tarafa geçecek. Neyse ben vazgeçeyim diyor, dönüyor. Ya bu tarz alanlarda, ya bu tarz anlarda ee, bence şansınızı sonsuza kadar zorlayın. Ben o kareyi çektim ve alakasız bir maçtı. Galatasaray yani falan. Kimse Muslera'nın kurtarışına odaklanmıyordu. Ben sonra o fotoğrafı sosyal medyada paylaşınca O senenin iki bin yirmi senesi işte en iyi fotoğrafı seçildi, ödül aldık. İspanya'dan, işte diğer ülkelerden, İtalya'dan, Hollanda'dan fotoğrafı aldılar, paylaştılar, seri halde harika fotoğraf falan dediler. Halbuki makina, samimiyetle söylüyorum, bir daha istesen de zorlasan da aynı kareye basmaz. Olmaz yani, yok, karşılığı yok onun. Demek ki dedim, biraz daha zorlamamız lazım kariyer yollarında. Ee, bu neyi anlatacağım? Yani bir şeyler vazgeçmeye denk geldiğinizde belki tam da kırılma anındasınızdır. Vazgeçmeyin. Benim evet o fotoğraftan hikayem buraya kadar geldi. Burada daha bir sürü hikaye anlatabilirim ama çok sizi sıkmak istemiyorum. Benim için kırılma noktasıydı. Bir başımıza gelen torpil, bir aldığımız ödül. Sonrasında birçok şey yaşadık. İşte futbolcularla, meslek hayatımızda. Ama dediğim gibi burada fotoğrafla ilgilenmek isteyen ya da fotoğrafçı olmak isteyen bir arkadaş olmayabilir ama yanlış bir yere basmayayım. Fotoğrafçı olmak isteyen arkadaş olmayabilir ama anlattığım hikayelerden belki bir faydası olur. Herkes her kitabı okuyamaz. İnsan hayatı bu kadar uzun değil. Ve dediğim gibi her insan bir kitap. Burada kitabın önemli yerlerinden iki üç paragraf anlatsam belki aklınızda kalır, size faydası olur diye söyledim. Yani daha anlatacağım çok şey vardı ama buraya girmeden sorularınız varsa ben sorularınızı alayım.